Başla bakalım hadi.
Ana kızın çok muydu, bir kız sana yutmuyordu. Kırılasın emmileri, hiç oğlumuz yok muydu? Develer geldi düzüldü, dizimin başı ezildi. Şöyle döndüm baktım, anamın benzi bozuldu. Bir yalık aldım yarıya, ucun batırdım sarıya. Aman Allah, kız mı gider Adana'dan Kayseri'ye?
Aha.
Develi'nin yolu taşlı, ben ağlarım, gözüm yaşlı. Vermen beni develiye, incinem de her el başlı. Yumyudum yaş altın tekne, kardeş yollarımı bekler. Yalnızım babam oğlu, haftadan haftaya yoklar. Yeter buçuk daha diye.
Bitti. Allah yalan.
Atladım geçtim eşiğe, sofrada buldum kaşığı. İşte koyup gidiyorsun, büyük evin yakışı.
Kayınta damatı yok, yeter, yeter.
Bir de özlemiyorum, eski zamanda bunlar bilmezse ben yoğum.
Eskiden hep böyle mi övüyordunuz yani? Bu gelin övmeydi de.
Gelin övme.